Of! Vallahi daraldım artık ha. Ya yeter artık, ne yapıyorsak yapalım ya.
Ya sus! Ne biçim konuşuyorsun? Nahide gelmeden bu altınları şuradan şuraya kıpırdatmam yani. Söz verdim ben karıma. Delirtmeyin beni. Kalk lan uydunun yanına. Kalk uydunun yanında otur.
Ya altınlara rağmen Nahide hala gelmediyse kesin başına bir iş gelmiştir. Boşuna bekleyik.
Hey! Pembe dur sen ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya? Vallahi bükerim o şom ağzını ya. Düzgün konuş ya. Tövbe eder misin şu anda?
Şşş! Ya abi susar mısın ya?
Sus!
Vallahi bağımlar duyacak şimdi sesini, gelecekler. Ya bizim bu canım altınları ne yapıp ne edip böyle göçebelikten kurtarmamız lazım artık.
Ne? Bensiz mi?
Nahit. Ya benim hanımım, canım, evlat kuşum. Gel prensesim benim. Nerede kaldınız kız? Öldüm meraktan Nahide.
Korkma, ölme, merak etme kocacığım.
Oo, ucunu yaptırın bunun ya.
Yavaş. Kanatmam gereken bir şey vardı. Kanattım ve de geldim. Siz beni boş verin de. Altınlar nerede?
Sıcakta duruyor.
Yerinde.
Aman! Kuluçkaya mı yattın bir de üstüne?
He, kuluçkaya yattım sıcak sıcak, çok güzeller.
Kalk üstünden.
Yok.
Kalk.
Ya altınları nereye koyacağımıza karar verelim. Kalkacağım elbette, üzerlerine yatacak halim yok ya.
Karar çoktan verildi. Benim yatağımın altına koyacağız.
Yani.
Ay yok yok. Ya ben buldum, düşündüm, düşündüm buldum. Poyraz'ın bana kocaman bir ayı almıştı. Onun içine dolduralım altınları. Ben zaten gece ona böyle sarılıyorum. Vallahi kimsecikler anlamaz ha.
Salak salak, vallahi salak bu kız ya.
Bence en iyisi gömmek. Bahçeye derin bir kuyu kazalım, bütün altınları onun içine gömelim ha.
Ya sarsak ya, boş boş konuşma. Ulan niye çıkarıyorsun gömeceydin tekrar? Benim elim, kolum, ayağım, sırtım, her yerim ağrıyor kazma sallamaktan. Saatlerce kazma salladım ben. Tekrar gömecekmişim yani. Benim geminin altında çok güzel bir kazan dairesi var. Oraya koyar, kilitleriz, kapatırız.
Yok ya. 1000 tane adam girip çıkıyor tekneye, olmaz. Evde bir yer olmalı.
Buldum. Vallahi bu koltuk minderlerin içine koyalım ha. O zaman hiç kimse anlamaz. Evet, evet, evet.
Aferin kız.
Ha, gelen geçen altınlarımızın üzerine otursun, öyle mi?
Otursun. Arkadaşlar anlaşıldı, Nahide Kadıoğlu tekrardan bu işe el koyacak. Bu evde sessiz sakin, karıştırılamayacak sadece ve sadece tek bir yer var. O da
Nahide neresi orası?
benim çeyiz sandığım.
Ha, bak çeyiz sandığı çok iyi fikir ama benim çeyiz sandığım.
Allah aşkına Pembe abla, sen çeyiz sandığın anneanne evinde değil mi? Biz şimdi hep beraber toplam sen anneanne evine nasıl gidelim? Ne diye anneanne evine, ne diye taşına? Kafa yok.
Tamam, ben buraya taşınırım. Kafa var.
Ya Allah aşkına kim nereye taşınıyorsa taşınsın, şu altınları kaldırak bak. Benim boynum manyak oldum biri gelecek diye burada böyle, hadi.
Bizim odamıza değil mi Seferim?
E tabii ki hadi.
He.
Bizim odamıza.
Az kaldı. Basacağım üstüne.
Ne yapıyor ya?
Hadi.
Sefer. Ver
Sen tek alamazsın. Bırak bana yükle.
Alırım.
Beni yükle, ben alırım.
Yavaş.
Ağırlığını ben
Tamam.
Pembe Hanım ben de ya.
alacağım ya. Tamam.
Çekilin oğlum şuradan. Ben tamam beraber tutun. Lan şuraya
Tamam.
Geç kız şuradan geç.
karışma. Babaannemin vardan sonra.
Geç oraya. Geç. Tamam.
Of, oğlum bırak Pembe Hanım.
İşte sandığım. Benim canım sandığım.
Açıldı mı? Ah.
Hadi gelin de koyun altınlarımızı.
Tamam götür.
Ezileceğim bak altında yavaş.
Tamam oradan.
Eşit.
Koy. Şunları kamufle edelim. Sizler görmesin.
Nahi?
Yok! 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 Yok ya! Ya kızım, sandık senin odanda, anahtarlar da bende kalacak.
Yazıklar olsun sağ Pembe abla. Ba, Naine. Güvenmiyor mu?
Güvenmiyorum. Sen bana güveniyorsun.
Tabii ki sana güvenmiyorum Pembe.
Tamam. Sandık senin odanda kaldığına göre anahtarlar da bende kalacak.
Mantıklı söylüyor. Hadi tamam öyle olsun.
Sen mantık yürüteceğine altınları bozduracak, satacak kuyumcuyu bul. Sefer Reis. Poyraz, sen de abine yardım et.
Tamam o zaman ben de sizinle beraber sandığı bekleyeyim.
Yok canım. Bir sandığa iki gözcü yeterli. Sağ ol, var ol ama kontenjan dolu.
Ya anahtar senin, sandık senin. Ben ne yapacağım o zaman burada peki?
Bak, bak ne güzel söyledin işte bak. Sandık Naide'nin, anahtarlar benim. Kapı da senin. Sen koskoca evin gözcülüğünü yapacaksın. Babamla annen gelirse bize haber verecek.
Ya vallahi abla öyle bir yemedim ki bu dediğini. Hiçbir yere gitmiyorum ben. Sizde kalacağım o kadar nokta.
He?
Lan!
Yeter be! Size fikrinizi soran mı oldu? Gamer evi gözetleyecek diyorsam evi gözetleyecek, bitti. Herkes görevinin başına marş marş.
Tamam.
Ablayı uflama.
Müsaade eder misin Pembe? Üstüne basmayayım. Çık. Az konuşuyor ya. Yürü. Arka tarafa git.
Altınlara dikkat edin.
Oğlum konuşmasana.
Ne ya?
Oğlum çık. Oğlum. İyi misin?
Nahi karım.
Sefer kocam.
Müsaitseniz bir girebilir miyim içeri lütfen?
Gel bebeğim, gel bir tanem. Uyumadın mı sen daha?
Nahide söyle şu dul yabaniye kalksın yerimden. Ben de yumuk da yatamıyoruz yani ya.
Ha, ben çıkayım da altınları tırtıklayın değil mi?
Hala altın diyorsun ya. Taktın altınlara. Tek başıma yatma fobim var diyorum, anlamıyor musun?
O ne be?
Allah Allah, tek başıma uyuyamıyorum. Uyuduğum zaman saçma sapan kabuslar görüyorum. Sırılsıklam ter içinde uyanıyorum bağırarak.
Bahane.
Nahide lütfen bir şey der misin şuna? Ben yani seninle, evlat kuşumla, yumukla hep beraber uyumak istiyorum. Tek isteğim bu.
Ya Pembe abla görmüyor mu adamın halini ya? Hadi kalksana o, kalk da o yatsın acı haline hadi.
İyi madem çok istiyorsa gelsin sıkışsın yanımıza, kalkmayacağım ben.
He tamam olur, vallahi olur. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok artık. Kay bakalım. Ay, ay kuzum. Biraz kay ama ya.
Saçma yaptın.
Az kay şöyle. Az işte.
Ya of ya! Ben iki canlı bir kadınım. Ben gelemem bu sıkışıklığa daralığa. Ben çok fena olurum. Sefer bana panik gelir. Çekil kaç.
Ya benim yarım, yumuğun yarısı dışarıdayız biz yani. Bize acıyın ya. Zor durumdayım. Ne yapayım anla artık yani.
Pembe ablacığım, canım ablam. Gidip Yıldız'ın odasına yatsana ıraat ıraat.
Bahane gitmeyeceğim.
Ya anahtar da boynunda işte. Git hadi ya hadi.
E çok istiyorsanız siz gidin yatın orada.
Vallahi iyi fikir hadi. Hadi abi biz kalkıp biz gidip yatak hadi kız.
Ben gelemem Sefer.
Niye kız? Hadi kalk gidelim orada yatak mis gibi hadi.
Gelemem diyorum.
Bak ya. Kucağıma alayım diye yapıyorsun. Alırım alırım gel kucağımda götür.
Ya gelemem diyorum.
Ne oldu ya?
İstemiyorum ya.
İstemiyor mu? Gelmeyeyim mi yani sen şu an? Kesin mi? Kararlı mısın gelmemeye?
Seferim anla beni ya. Ben evlat kuşumuz ve de çekirdek ailemiz için burada kalmalıyım.
İyi günde kötü günde diye nikah memurunun karşısında saçlarını bir oraya bir oraya savururken hava atmayı iyi biliydin Nahide Hanım.
Sefer.
Bu yaptığını unutma bak. Bana ve yumağa şu günü unutma yani. Çok büyük kazık attın bana Nahide. Haydi.
Bari bir iyi geceler öpücüğü vereydin.
<laughs> Dur. Sen tut. Sen şey yap, sarıl da. Dur. Yumukluğum sarıl. Ya 9 tane sırtıma hayret bir şey. Öyle yatamayacaksan git o zaman başka yerde yat. Hayret bir şey ya. Allah Allah.
Ah, ah. Haydi. Hani sen misin Arjun? Sesin niye öyle kalın çıkıyor senin? Ne o ya?
Uyan, uyan. Ziyaretine geldim.
Ne gelme. Gelme. Gelme ne? Allah. Ne gelme. Ne o öyle? Kimsin? Ne işiniz var sizin burada ya? Ne o öyle? Kimsiniz? Ne işiniz var? Gelme! Kimsin sen? Tövbe bismillah, ne ya o? Kimsiniz? Kimsin sen?
Çaldığın altınların sahibi.
Altın? Ha, altınlar Salih eniştenin diye biliyorduk biz altınlar. <laughs> Bize demediler ortağım ortağı var diye kimse bir şey.
Altınlarımı geri ver Sefer.
Gelin verin altın.
O altınları bana geri vereceksin.
Yanlış bir anlaşılma var sultanım. <laughs> Bu arada hoş geldiniz. Bir de konu dışı bir şey soracağım. Hani hangi sultansınız acaba hitap için yani hitaben bir yanlış anlaşılma olmasın diye.
Altınlarımı geri ver Sefer. Yoksa lanetlenirsin.
Ben de ondan bahsedecektim. Araya laf girdi. Gerçekten orada göründüğü gibi değil yani. Ama normal, haklısınız yani atmosfer farkı var. Sizin oradan farklı görünüyor olabilir. Ama ben tek başıma almadım. Birkaç kişi aldık, bir ben değildim yani.
O altınları geri vermezsen o güzel kelleni alırım Sefer.
Selçuk Bey, gerçekten yani hiç kelleyi melleyi karıştırmasak. İsterim vermeyi ama verirsem de Nahide alır kellemi. Nahide benim hanımım çok hırçın. Keşke gelip onunla tanışsaydınız. Bir de ben bir şey soracağım, yanlış anlamazsanız lütfen diye. Yani kusura bakmayın siz muhtemelen tövbe yarabbim, ölüsünüz yani. Allah gani gani rahmet eylesin de altını ölü altın hiç bağdaştıramadım. Ne yapacağınız altını ölü ölü.
Orasını ben bilirim. Altınlar benim, kelle senin. Kararını ver.
Ya bu ne ya?
<laughs> Şimdi gidiyorum Sefer. Ama yarın gece geri geleceğim.
Selçuk Bey gelmeyin artık Selçuk Bey. Selçuk Bey. Selçuk abi.
Altınlarım mı, kellen mi Sefer?
Ulan dedim ben başım. Hala altın diyorsunuz. Selçuk Bey anlatamıyorum herhalde. Neyse ben cevap vereyim de siz de gidin efendim. Yolunuz uzundur yani yorulmayın. Cevap veriyorum efendim. Kelle diyorum. Selçuk Bey! Ulan yaşıyor mu? Yaşıyor. Kellem. Kellem de yerimde. O neydi ya? O nasıl bir sultandı arkadaş? Nasıl heybetli bir sultandı öyle o? Ulan birine benziyordu. Yüzü de birine benziyordu onun ya. Lütfen uyuyabileyim biraz.
Bu halinle aşıktan çok kör nişancı gibisin.
Nişancı olan mavişim asıl. Beni gözlerindeki iki maviş kurşunla vurduğundan beri vurulu bir insanım ben.
Vurulu?
Vuruk, vurulmuş. Senle takıla takıla Türkçem de bozuldu benim. Nerede bu mavişim ya? O kıl kuyrukla oturdu kaldı. Aha! Vallahi geliyor, hasretime dayanamadı.
Diğerleri de hasretine dayanamadı herhalde. Zoom'dan çıkarsa anlarsın.
Lan! O bıyığın ne işi var burada?
Aa, böyle rahat burası ha. Burası olur. Hem de çöplüklerden uzak. Buraya kurulalım.
Aa, ikinci adam her yolu deniyor.
İkinci adam deyip durma şuna.
Tamam tamam kızma. Sen hala öndesin. Fakat <laughs> burun farkıyla. <laughs>
Bu adam halleder. Sen sadece anın keyfini çıkar.
Aa, iyi madem.
Oo, buluta bak. Şu karizma ve güce bak. Hem karizması hem gücüyle sana meydan okuyor resmen.
Öyle mi canım? Çok sevdiysen git sarıl. Çok sevdiysen git konuş.
Aa, olur mu Neva? Ben seni asla bırakmam.
O ne ya? Ne yapıyor bunlar ya?
Anlamıyor musun sen hala? Seni damardan vuruyorlar. Seni düzedüz kıskandırmaya çalışıyorlar.
Canım düpedüzdür o. Ayrıca böyle bir şeye gerek yok. Ben zaten kıskanık bir adamım.
Kıskanç denir ona.
Sen beni düzelteceğine şu işe bir el at. Bak çıldıracağım artık. Çıldıracağım.
Ya tamam merak etme. Relax. Sen relax ol yeter.
Tamam. Relax'im ben. Tamam doktor hanım, relax'im, sakinim. Oğlum vallahi bunun kafasını koparırım ben ha. Kafasını koparırım ben ha.
Sakin ol. Ne kadar da tatlı. Ah. Böyle yaparsan baştan kaybedeceksin ha.
Ya görmüyor musun kızın gırtlağına kadar soktu elini, delirteceğim gırtlak şunu bırak.
İstediğini alacaksın ama dayakla değil, cool'luğunla. Yıldızı kazanmak istiyorsan cool ve sabırlı olacaksın.
İyi oldu değil mi geldik?
Yok ula yok, bunlar bana falan inanmayacaklar yani. Oh, ben kellemden olduğumla kalacağım burada. Ulan siz teslim etmeyeceksiniz, o altınları bir şekilde alacağım ben. Gerekirse çalacağım. Çalacağım da nasıl çalacağım işte. Baksana Pembe'yle Nahide sandığın başından bir dakika ayrılmıyorlar. Yani yapışık ikiz gibi oldular. Gece uyurlarken girsem Nahide uyanması o pembe dul yabanisi anında kalkar, çıta kalkar, çuta kalkar. Hemen kalkar o. Bayılsam... <laughs> Ya nasıl bir zeka küpüyüm ya. Bayıltacağım tabii ya. Bayıltacağım. <laughs> Çok iyi ya. Pembe gitti. Sıra Nahide'de. Nahide'yi de eski usullerle halledeceğim. Nahide.
Hayırdır Seferim? Pembe nerede?
Pembe seni bekliyor. O ne kız?
Evlat kuşum! Ben seni de bayılttım. Ne yaptım ben ya? Babam! <laughs> O da gitti orada bayıldı. Ay Sefer ne yaptın ya? Allah'ından bu Sefer ya. Ulan kadın hamile kadın bayıltılır mı? Gerizekalı ya. Hamile kadın. Karım, benim karım hamile. Benim karım hamile. Benim karım hamile. <laughs> Ulan bir kez daha aklımla 1000 yaşayayım, 2000, 3000, 5000 yaşayayım aklımla ya. Ya hamile benim karım hamile. Hamile, müle, müle. Hamile, müle. Hamile, müle, müle. Hamile, müle. Hamile, müle, müle, müle.
Bağırcım merak az biraz. Bulut. Aa, çok sıcak oldu. Şöyle biraz benim omuzlarımı kremler misin?
O ne lan?
Şöyle biraz enseme de doğru.
O ne ya? Ben gidiyorum.
Hey, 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 nereye gidiyorsun? Stop, stop.
Ya ben bu adamı dövemedikten sonra burada durmamın ne anlamı var? Gideceğim ben.
Ya saçmalama, dur. Kıskandırma sırası şimdi bizde. Hadi yanlarına gidiyoruz. Relax, sakin ol.
Ya ne yapacağım yanlarına gidip krem sürerlerken havlu mu tutayım?
Yıldız daha fazlasını yapamayacak. Dudağından öpecek hali de yok.
Sağ ol arkadaşım.
Ama istersen I can kiss you. <laughs>
Saçma sapan konuşma be. Benim başım belaya mı sokacaksın sen?
Şaka yapıyordum. Unutma, cool ve relax olacaksın.
Tamam bırak, ben kendim giderim. Bırak.
Aha. Aha geliyorlar ya. Ben demedim ha bu yüzsüz, yüzsüz. Gelip yine benim yamacıma girecek diye.
Sen bu adama güven. Gidecek diyorsam gidecek.
Selam.
Selam. Nasılsın Kuzey?
Kana susamış gibiyim bıyık adam.
Biz böyle geldik ama... Kusura bakma Kuzey ama seni şikayet edeceğim.
Niye?
Aslında ben yanınıza çok gelmek istemiştim. Çok merak ettim ne konuştuğunuzu. Ama bu koca oğlan istemedi.
Kendisi kaliteli sohbetten pek anlamaz.
Kuzey'e kalırsa baş başa kalmak isterdi. Ama galiba çekiniyor.
Ne?
Ben buraya Kuzey'den konuşmaya gelmedim. Ben buraya keyfime bakmaya, rahatıma bakmaya geldim.
I see. Ama bence eski sevgililer muhabbet edebilmeli değil mi? E tabii. Arada aşk var. Zor.
Yok, aşk maşk yok aramızda.
Var. Aşk maşk var, çok aşk var.
Yok, hiç aşk yok. Uydurma ola.
Aşk yok mu? Niye o zaman bana maviş maviş bakıyorsun?
Nasıl bakacağım acaba maviş maviş bakmaktan başka benim bakacak bir şey mi var acaba? Yok diyeyim aşk maşk.
Var aşk maşk.
Yok ula yok.
Var.
Yok dedim ula.
Hey hey hey, bir saniye, bir saniye.
Ha, şimdi pikniğe benzedi ya.
Hı?
Yok, ben almayayım.
Sen seversin.
Sahne ya, ister severim ister sevmem.
Kuzey, beni burada yalnız bırakmayacaksın değil mi?
Yok efendim. O bir kere olur. Hadi iki kere olur. Ben tövbeliyim.
Yok Bulut'um ha, ben sevmiyorum. İçini de sevmiyorum.
Bir dakika, bir dakika. O adamı da mı sevmiyorsun?
Olur mu Bulut'um? Aa, ben seni çok seviyorum. Ama ben ağzı dışında başka yerlerle içenleri sevmiyorum. Ne kadar da sevmiyorum. Ne kadar.
Pembe abla, in artık ya şu sandığın üstünden.
İnmeyeceğim.
Ya tepesini çökerteceksin sandığın ya.
Ya kalkmayacağım dedim ya.
Nadim hanımım, canım karım. Hadi hazırsan gidelim.
Nereye?
Kız doktor kontrolü var bugün. Nasıl nereye?
Anam, o böğün müydü?
Ah Nahide ya. Ne yapayım? Hadi beni geçtim, beni boş verdi. Evlat kuşum şu an şunu duysa, anam beni düşünmüyor, anam beni unuttu demez mi şu an çocuk?
İyi hadi madem gidelim. Hadi Pembe abla gidiyoruz.
Nereye?
Hı, onu da al tabii orada durmasın.
Ben gelmeyeceğim, ben nöbet tutuyorum ya.
Ben söz.
Bensiz nöbet nöbet değildir Pembe.
Ya kızım herkesin nöbeti kendine. Altınları bekleyeceğim, ben gelmeyeceğim.
Ya anahtar boynunda, ben yanındayım, Sefer yanında. Daha niye inat ediyorsun ya? Gel işte az gidek gelek.
Ya kızım bahane sizin kontrolünüzden, gidin gelin işte.
Ama Pembe teyze, sen benim kaç santim büyüdüğümü, yumuk yumuk ellerimi, kime benzediğimi merak etmiyor musun hiç?
Ya ben seni merak etmez olur muyum? Çok seviyorum ben seni be.
Geliyorsun yani he?
Yok gelmiyorum.
Sefer. O zaman ben de gitmiyorum.
Bana bak ya, vallahi billahi başlatmayın bak inadınızdan ha. Delirtmeyin beni. Burada benim çocuğumun evlat kuşumun sağlığı söz konusu. Vallahi paralarım ikiniz de. Çabuk düşün hemen gidiyoruz hemen buradan çabuk.
Pembe teyze.
Tamam ya tamam. Ama bak hemen gidip geleceğiz, oyalanmayacağız tamam mı?
Yok vallahi oyalanmayacağız ya. Hemen hemen hadi.
Lütfen hadi bakalım bağırtırmayın beni ya küçücük odalarda. Bırak sandığı da sandık orada ya. Ne ilgilendiniz bu kadar sandıkla?
Ay canım kocam.
Yapma hadi hadi çıkın bakalım.
Altınlarımı geri ver Sefer.
Selçuk Bey. Hadi bakalım tek vuruşta. Yukarı çek. Açtım. Açtım. Selçuk Bey. Ya Nahide, beni affet.
Bir şey ya. Rahmetli Poyraz'a ciğer bile emanet edilmez ya. Ben olmayabilirdim. Belki hırsızım ben. Şey, altınlar bu kadar da başıboş bırakılmaz ki. İşe yaramazlar ya.
Sen ya.
Ha? Allah'ım ya. Hayret bir şey ya.
Abi!
Zavrak!
Abi özür dilerim.
Abi ne yapıyorsun ya? Çocuğun kafasını kıracaksın.
Ulan manyak mısın? Beni mi öldüreceksin?
Ya sana yazıklar olsun ya. Hem suçlusun hem güçlü. Utanmıyor musun altınları çalmaya?
Oğlum size hesap vereceğim. Selçuk Bey'e götürüyorum. Selçuk Bey bekliyor. Çık.
Nereye ya? Ya dur. Vallahi ölürüm. Bırakma altınları.
Oğlum.
Bırakma. Bırakma.
Gel lan buraya.